İletişim kurdu. Sözü Batuhan'a veriyorum. Batuhan, merakla seni bekliyoruz.
Çok gergin duruyor musun? Çok gergin ya. Dışarıda bu olaya verilmiş olan destek cümleleri, aileler tarafından verilmiş tehditkar tweetler, ses kayıtları, bir şekilde insanların araya girmesi, Almeda'nın yerde tekmelemesi, yok efendim Volkan
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Survivor'da yeni bölümünün fragmanı ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Batuhan Karacakaya ailesiyle ilgili Acun Ilıcalı'ya bir tehdit göndermeler yapmıştı arkadaşlar ve şu anda Batuhan Karacakaya ailesiyle görüşmeleri sağlamış ve ortaya çıkan sonuç. Arkadaşlar belli ki Batuhan Karacakaya sinirli ve gergindi. Büyük ihtimalle Survivor'dan ayrılacak arkadaşlar. Benim tahminim o yönden. Sizce hangi gidecek mi gitmeyecek mi? İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, ikinci tehdit yapan yok işte bilmem şampiyon olmasın orayı yakıp yıkıp gideceğiz falan diyen aile daha varmış. O da arkadaşlar Adem'in ailesiymiş. Sizleri yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Olaylar çok.